14 Mayıs seçimlerine sayılı günler kala saha programlarına gece gündüz devam eden AK Parti milletvekili adayları sıkılmadık el, girilmedik gönül bırakmıyor. AK adaylar Bahçeşehir bölgesinde çat kapı ziyaretler yaptıkları hanelerde tek tek tokalaşarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın selamını ilettiler. Seçimlerde AK Parti'ye oy sözü aldılar. AK Parti Milletvekili Ayşe Keşir, Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, AK Parti Düzce İl Başkanı Hasan Şengüloğlu, Milletvekili adayları Ercan Öztürk ve Hakan Kuşçuoğlu, İl Kadın Kolları Başkanı Şule Nur Kubilay Yılmaz, İl Gençlik Kolları Başkanı Oğuzhan Küçük, Merkez İlçe Başkanı Mehmet Gül'le teşkilatın destek verdiği seçim gezileri Bahçeşehir bölgesinde adeta şölen havasında geçti.
AK Parti milletvekili adayları çat kapı ziyaretlerle gönüllere dokunuyor. 14 Mayıs'ta yeni bir destan yazmak için hazır olduklarını vurgulayan AK Parti adayları seçim çalışmalarına Bahçeşehir bölgesinde devam etti. 14 Mayıs seçimlerine sayılı günler kala saha programlarına gece gündüz devam eden AK Parti milletvekili adayları sıkılmadık el, girilmedik gönül bırakmıyor. AK adaylar Bahçeşehir bölgesinde çat kapı ziyaretler yaptıkları hanelerde tek tek tokalaşarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın selamını ilettiler. Seçimlerde AK Parti'ye oy sözü aldılar. Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, Belediye Başkanı Faruk Özlü, AK Parti Düzce İl Başkanı Hasan Şengüloğlu, Milletvekili adayları Ercan Öztürk ve Hakan Kuşçuoğlu, İl Kadın Kolları Başkanı Şule Nur Kubilay Yılmaz, İl Gençlik Kolları Başkanı Oğuzhan Küçük, Merkez İlçe Başkanı Mehmet Gül'le teşkilatın destek verdiği seçim gezileri Bahçeşehir bölgesinde adeta şölen havasında geçti. AK Parti Düzce İl Başkanı Hasan Şengüloğlu, Bahçeşehir'in güzel insanlarıyla gönül gönüle bir gün geçirdiklerini söyledi. Düzce'yi milletvekili adaylarıyla adım adım gezdiklerini, gördükleri ilgiden memnun olduklarını anlatan Şengüloğlu, Düzce'mizin her yerine adım adım geziyoruz. Her vatandaşımızla kucaklaşıyor, dualarını alıyoruz. Tüm teşkilatımızla beraber Bahçeşehir bölgesinde çat kapı ev ziyaretleri yaparak çalınmadık zil bırakmadık. Milletvekili adaylarımızla beraber hemşehrilerimizle buluştuk. Bizleri coşkuyla karşılayan, bağrına basan Bahçeşehir'deki hemşehrilerimize teşekkür ederiz dedi. Çat kapı hane ziyaretleri yapan AK Parti Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, 14 Mayıs 2023'te yapılacak seçimler öncesinde Recep Tayyip Erdoğan için destek istedi. Seçmene tek tek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın selamını ileten Keşir, "Güçlü Türkiye, güçlü yarınlar için en büyük desteğimiz hemşehrilerimiz. Cumhurbaşkanımıza desteklerinizi bekliyoruz. Düzce'miz için her an el ele gönül gönüleyiz" şeklinde konuştu. Keşir, binalarını, balkonlarını Recep Tayyip Erdoğan posterleriyle donatan Başakşehir sakinlerine teşekkür etti. AK Parti Düzce Milletvekili adayı Ercan Öztürk, Düzce'nin 14 Mayıs'ta yeni bir destan yazmak için hazır olduğunun altını çizdi. Hane hane gezerek Türkiye Yüzyılı inşası sözü veren Öztürk, Hane hane geziyor, gönüllere misafir oluyoruz. Bahçeşehir bölgemizde hemşehrilerimizle çat kapı ev ziyaretlerimizde buluştuk. 14 Mayıs'ta Allah'ın izni ve milletimizin desteğiyle Türkiye yüzyılını birlikte inşa edeceğiz. Biz bu yola gönlümüzü koyduk. Milletimiz için çalışacağız, milletimiz için başaracağız. Her bir hemşehrimiz için en iyisi, en güzeli, en doğrusunun peşindeyiz diye konuştu. AK Parti milletvekili adayı Hakan Kuşçuoğlu ise 14 Mayıs'ta AK Parti'nin sandıklara damga vuracağına dikkat çekti. Kuşçuoğlu gördükleri ilgiden dolayı teşekkür ederek durmadan yorulmadan sokak sokak kapı kapı dolaşarak gönüllere girmeye devam ediyoruz. Düzce'mizde 10 bin haneyi ziyaret ediyoruz. Hemşehrilerimizle bir arada oluyoruz. Dinliyoruz, dertleşiyoruz. İnşallah beraber güleceğiz, gönüllere gireceğiz. Bize inanan, bizimle aynı yolu yürüyen hemşehrilerimize gönülden teşekkür ediyorum. 14 Mayıs'ta Bahçeşehir'imizin desteğiyle sandıklara damgamızı vuracağız, dedi.